Hendek Dikmen Mahallesi sakinleri 116 yıldır devam ettirilen göç geleneği için hazırlıklarını tamamladı. Şenlik havasında başlayan yayla göçünde sahipleri tarafından süslenilen küçük ve büyükbaş hayvanlar 1725 metre yükseklikteki Dikmen Yaylası'na çıkarıldı. Davul ve zurnalar eşliğinde devam eden yolculuk renkli görüntülere sahne oldu. Kadınlar ise yöresel kıyafetleriyle yolculuğa katıldı. Bununla birlikte mahalle sakinleri asırlık geleneklerini devam ettirdi.
Hep beraber yaylaya çıkıyoruz işte yani ne yapalım. Bu bir geleneğimiz, daha eski çocukluğumuzdan beri gidiyoruz biz. Eskiden sabah namazı ışımadan sığırları çıkarıyorduk. Şimdi de çoktan yaylaya çıkıldıydı yani. Her sene yapılıyor. Biz de her sene buraya dikmene geliyoruz. Göçümüzü her sene çıkarıyoruz yaylaya. Eskiden beri çıkarıyoruz yani yıllar önce de çıkarıyorduk. Hep beraber toplanıp burada bekliyoruz hayvanların gelmesini, hep beraber yaylaya çıkıyoruz. Hayvanlarla birlikte.
Çok zaten mahvoldum. Ne oldu? Ya onlar. Öyle mi sürü? Öyle mi sürü?
Daha geliyor.
Bu senede 116.sı yaylaya göçü gerçekleştirdik. Gerçekten bu hazırlıklar haftalarca başladı. Türkiye'de artık böyle bir şey kalmadı. İşte 15 gün 20 gün önceden bütün hayvanları boyalıyoruz, süslüyoruz. Hem güzel bir şekilde konvoy halinde toplu bir şekilde yaylaya göç yapıyoruz. Bu bizden, atalarımızdan, dedelerimizden kalma ve yine de devam edeceğiz.
Yaylaların en güzellerinden bir tanesi. Her yıl geleneksel olarak bu kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Belirlenen bir günde bütün mallar, koyunlar, sığırlar süslenir. Belirlenen noktada birleşilir. Oradan yaylaya hep beraber kemençe, davul zurna eşliğinde çıkılır. Her yıl olarak yayla şenliği de yapılmaktadır Dikmen köyümüzde. Ayın birinde ikisinde yayla şenliğimiz de vardır.
Şey, Emine abla, azıcık versene. Ayarlıyor, daha ayarlıyor. Burada bekleyelim. Hayır, tam üstümüze gelsin. Bak, üstümüze gel abi, üstümüze. Abi aşağı in. Bak bu kadar. Ben de yayına çıkayım.